Evet, şimdi onlar, onlar, bunlar ve şunlar. Kelimen o, kelimen bu, kelimen şu. Bu, şu, o. Buradaki lar, buradaki lar, isme gelenler çoğul ekidir, sakın unutmayın. İsme gelenlerler çoğul ekidir. Şimdi kelimen bu, şu ve o. E, o kelimesi lerler çoğul ekini alınca ne buraya ne yaptı? Koruyucu ünsüz, yani kaynaştırma ünsüzü olarak geldi. Bunlar derken koruyucu ünsüz, şunlar derken koruyucu ünsüzdür. Unutmayın. Görüyorsunuz bakın bir ünlüyle bir ünsüzün arasına gelmiş. Bu sebeple koruyucu ünsüz de diyebilirsin. Kaynaştırma ünsüzünün diğer adıdır. Ya da ya da onda bunda şundadır. Onda, bunda, bunda, şunda. Onda, bunda, şunda. Ya da ondan, ondan, bundan ve şundan. Kelimen o, kelimen bu, kelimen şu. Ne yaptım bu kelimelere? D, da, bulunma, durum eki yani hal eki getirdim. N'lere ne diyeceğim? Koruyucu ünsüz yani kaynaştırma ünsüzü diyeceğim. Bu kelimelerde ses olayı var mı diye sorarlarsa ne diyeceğim? Evet vardır diyeceğim. Çünkü kaynaştırma bir ses olayıdır sevgili arkadaşım. Evet, ondan, bundan ve şundan. Kelimen yine bu, şu, o. Bu sefer dendan nedir? Ayrılma durum ekidir. N'lere kaynaştırma dedik. Eşitlik eki var arkadaşlar. C, C eşitlik eki olarak karşınıza çıkar. Mesela onca ya da bunca dediğinizde kelimeniz o, kelimeniz bu. C, C'lara eşitlik eki diyorsunuz. N'lere kaynaştırma diyeceksiniz. Tamam mı? Bu şekilde, bu şekilde bir ünlüyle bir ünsüz arasında olduğunu lütfen unutmayalım. Lütfen unutmayalım. Şimdi hemen bir bilgi daha vermek istiyorum. İle, ileyi, ileyi arkadaşlar lütfen unutmayın. Bakın ile çok sorulur. İle bağlaç da olabiliyor, edat da olabiliyor. Neydi olayımız? İleyi gördüğünüz yere V getirebiliyorsanız bağlaç diyeceksiniz. İleyi gö- gördüğünüz yere V getiremiyorsanız edat diyeceksiniz. İleyi ile diye ayrı yazabildiğiniz gibi i'sini düşürüp L la diye kelimeye bitişikte yazabilirsiniz. Ailesi, ailesi ile, ailesi ile tatile çıktı. Ailesi ile tatile çıktı dediğinizde ailesi ve tatile çıktı olmadığından oradaki ileye ne diyeceğiz? Edat diyeceğiz. Şimdi arkadaşım aile kelimemin kökü. Ailesi dediğinde şuradaki i ne anlamı katıyor? Onun anlamını katıyor. Onun ailesi. Nedir o ek? İyelik ekidir. S ne diyeceksin o zaman? Kaynaştırma diyeceksin. Ailesi, onun ailesi. Ailesi ile bu şekilde yazabilirsin. Peki şimdi ileyi bir de bitişik yazalım. Ayrı yazmayalım.
Ailesiyle. Ailesiyle. Ailesi, onun ailesi. İ'ye iyelik eki dedin. S'ye kaynaştırma dedin. Burada ilenin i'si düştü. Bakın ilenin i'si düştüğünde bunu ünlü düşmesi olarak sayacaksınız ses olayında. İlenin i'si düştü, yerine bir de ne yaptı? Y kaynaştırma olarak geldi. Burada, burada iki farklı ses olayı vardır. Hem ünlü düşmesi vardır, hem kaynaştırma vardır. Mesela şöyle de soru gelebilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir kelimede birden çok kaynaştırma bulunmaktadır? Bir kelime birden çok kaynaştırma da alabilir. Tamam mı? Bir kelime birden çok kaynaştırma da alabilir. Sınıfı ile. Sınıfı onun sınıfı. Sınıfıyla dediğimde ilenin i'si düştü. Y burada ne oldu? Kaynaştırma olarak karşıma çıktı. Sınıfı onun sınıfı. İyelik eki diyeceğiz. İyelik eki diyeceğiz. Şurası iyelik ekidir. İlenin i'si düştü. Y de kaynaştırma olarak karşıma çıktı. Bu kelimede kaç tane ses olayı vardır derse bu kelimede iki tane ses olayı vardır diyeceğim. Evet, bunu da siliyorum. Bunu da siliyorum. Sevgili arkadaşım, idi, imiş, ise ek eylemdir. İdi, imiş, iseleri ayrı yazabildiğimiz gibi bitişik de yazabiliriz kelimeye. Buralarda bitişik yazdığınızda i'leri düşürüyorsunuz. Bunu ünlü düşmesi olarak Ö S Y M kabul ediyor. Lütfen unutmayın. Bakın ilenin i'sinin düşmesini, idi, imiş, iselerin i'si düşmesini bunu Ö S Y M ünlü düşmesi olarak kabul ediyor. Kaynaştırma işte o idi, imiş, ise ek eyleminde de karşıma çıkıyor. İdi, idi, imiş ve ise. Ek eylemde bunların adlarını ben size öğretmiştim. İdi, imiş, ise. Buradaki idi aklına yediden gelsin demiştim. Yedi. Yedi. Buradaki di idi. Peki y ne? Bunun adı. Adı ne hocam? Y diye bir ad mı? Hayır. Hikaye. Burası hikaye. Hikaye. Hikaye ne? İdi. Ek eylem konusunda. İdi'nin adı hikaye. Burası miş. Miş ne hocam? Ben bunu yetmiş diye aklına tutacağım. yetmiş diye aklına tutacağım. Yet, rivayet. Rivayet. Yetmiş. İmişin adı rivayet. İsenin adı ek eylemin şartı. Hani böyle buna değişik bir ad vermemişiz. Ee, ek eylemin şartı var. Bir de şart kipeki var. Birinin başına ek eylemin şartı diyerek ayırıyoruz. Biri S S'dır, biri ise'dir arkadaşlar. İse olan ek eylemin şartıdır. Tamam. Şimdi idi imiş ise Bu kurumda öğrenci idi. Böyle yazabilirsin. Böyle yazabilirsin. Bilgili, bilgili imiş. Böyle yazabilirsin. Böyle yazabilirsin. Ya da kararlı ise yazabilirsin. Ha, bitişik yazacaksan öğrenciydi. Bu arada hatırlayın, öğrenci kelimesinde ünlü düşmesi vardı. Öğrenicidir aslında. Fiile gelen ek ıcı ici ekidir. Yani fiillere c eki gelmez, ıcı gelir. Öğrenmek fiil. Orası aslında öğrenicidir. İ'si düşmüştür. Bir tane ünlü düşmesi orada var. Sonra idinin i'si düştü. Y kaynaştırma olarak geldi. İkinci ses olayı burada var. Bir de ekstradan idinin i'si düştüğü için bir ünlü düşmesi de arkadaşlar orada var. Kaç farklı ses olayı var? İki farklı ses olayı var. Bir düşme var. İki tane düşme olduğu için onu beraber alıyorum. Bir de ne var? Kaynaştırma var. Yani şu kelimede birden çok ses olayı var mı? Evet var. Buraya geldim. Bilgili imiş, yani bilgiliymiş. Bu şekilde yazabilirim. İmişin i'si düştü. Y kaynaştırma olarak karşıma çıktı. Kararlıysa, kararlıysa i düştü. Y kaynaştırma olarak karşıma çıktı. Hem ünlü düşmesi hem kaynaştırmayı da gördük arkadaşlar. Evet, kaynaştırma, koruyucu ünsüz böyle sıkıntı yapacağımız başlıklardan biri değil arkadaşım. Düzgün anlatılırsa, öğrenciye iyelikle kaynaştırma arasındaki fark anlatılırsa, iyelik ekleri düzgün öğretilirse bunu öğrenci kolaylıkla yapabilir. Zorlanacağımız bir başlık değil sevgili arkadaşlar. Tamam mı? O zaman, o zaman hangi konuda eksiğiniz varsa şunu da tekrar edin istiyorsanız, öyle bir tekrar benden talep ediyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oynatma listesi hazırladım. Oradan konu eksiklerinizi öncesinde hazırladığım videolardan bir bakabilirsiniz arkadaşlar. Anlamadın mı? Bir daha yaz. Ben farz edelim, hocam sizin isim tamlaması videonuzu izledim. Fakat anlamadım. Bir kez daha anlatabilir misiniz? Böyle bir şey talep edebilirsiniz arkadaşlar. Eğitim için, sizin öğrenmeniz için, sınavda başarılı olmanız için ben elimden geleni yapıyorum. Güzel eleştirilerinize açığım, kalp kırmayalım, tamam mı? Ee, yanınızdayım, unutmayın, takipte kalın. Görüşürüz.